Arkadaşlar bu da ikinci yarımı.
Arkadaşlar bu da ikinci yarımı.
Arkadaşlar burada ateşi yakıyoruz. Yanıyor yani.
Düşüyor.
Size ateşi göstereceğim.
Dur onlara ateşi göster.
Bakın arkadaşlar. Hayır Emir, tablet alma. Bakın arkadaşlar. Emir bunun içine düşerse.
Ben ararım.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Abla bir şey diyeceğim. Ben bir video izledim ya. on dört saat.
Emir saman getir.
Samanlık.
Odun.
Ben de çok iyi yandı.
Ekle ekle.
Susadım.
Emir.
Efendim.
Sanki bitiyor. Saman.
Sen getir sen.
Arkadaşlar.
Abla su istiyor mu?
Su mu?
Evet.
Evet.
Gel.
Gelemem. Ateş söner.
Ateşi ben söndürürüm.
Niye? Hemen gidip geleyim o zaman. Arkadaşlar.
Dur sen de ateşte kal. Geliyorum.
Dur hayır, ateşi götürüyor.
Hep tarafım ıslandı.
Emir bitiyor. Koş. Yaptık.
Umarım bir şey olmaz.
Hayır. Al şu tableti. Tablet böyle kalsın mı arkadaşlar ya? Güzel mi gözüktü böyle acaba? Emir saman getir, hayır.
Bak dur. Samanlık yana.
Emir var ya.
Dur abla direkt şöyle bırakıyorum. Ya boşuna gitti. Dur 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 söndürdüm. Çoğunu söndürdüm. Sesi duydun mu?
Arkadaşlar. Şşş. El gözüm. <coughs>
Ay boşuna zaman gidiyor.
Çabuk saman getir.
Uuu çok sıcacık.
Saman getir diyorum ben sana.
Uuu abla şunu yak ben koşacağım. Abla bir de çivi olması hiç de yüksek değil.
Çabuk.
Abla sana bir şey göstereceğim.
Çabuk ver.
Sana iki tane. Abla benim aklımda şöyle bir şey var. En az hangisi?
Benim değil.
Bu benim.
Bu benim. Bu benim.
Abla benim aklımda şöyle bir şey var. Bu kibrit var ya.
Ee,
Şunu şöyle atacağız ve e, içindekiler yanacak ya. Çok güzel bir ortaya çıkmaz mı?
çıkarama yapma.
Ben yapacağım.
Şimdi.
Evet.
Biraz hayır.
Niye?
Hayır Emir tabii. Emir saman getir.
Sen getirdim.
Hani? Hani?
Getirmiştim. Üç, iki, bir hazır mısın?
Hayır.
O zaman hazırım.
Arkadaşlar çok kötü. Duman geliyor.
Yapıyorum. Dur.
Yapma sakın.
İçine böyle atacağım. Hepsini atayım.
Hayır.
Atayım.
Hayır. Arkadaşlar Emir'in yaptığı şey.
Çak. Çıkacak çıkacak bak.
Hayır Emir içinde fazla var.
Abla hazırım. Üç, iki, bir.
İki, bir.
Dur odun nerede?
Hayır dur dur dur. Yapma. Dur.
Al abla. O benim.
Dur. O yaktım.
Ah. <laughs> Kutuyu.
Ver o kutuyu. Kağıt değil mi?
Gel. Korkutuyor. Bu da. Dur. Bekle abla. Kutuyu da vereceğim şimdi.
Emir! Çabuk saman.
Ah. Bak saman var görmüyor. At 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 at. Kağıt. Bunu yak.
Ama yapamadım, dur.
Bunu bunu. Bu kağıt. Direkten şurası kağıt.
Onu mu yapayım?
Bu evet.
Gel yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Bir de ne? At oraya direkt.
Dur.
Aa.
Bu yanıyor. Ver şunu da bana.
Dur aklımda fikir var. Bunu şöyle attığımızda şuralar... Abla şunu, bunu böyle attığımızda şuralar yanar mı?
Oo. Yanar.
Bakacağız. Yanmaz. Aa güzel görüntü.
Arkadaşlar.
Aa katlanıyor.
Arkadaşlar biz sizi unutmuşuz ya.
Abla katlanıyor bak.
Odun. Emir çabuk saman. Emir çabuk saman.
Tamam.
Çabuk. Bunun içinden birazcık böyle.
Oo, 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 ayıcık.
Ay arkadaşlar. Bu <coughs> ikinci yarımı birazcık kötü oldu sanki. Ay.
Hep gözümüze duman kaçtı.
Ver. Hop.
Ben oyundan çıkıyorum.
Niye?
Taşları koymadık.
Tam önemli mi?
Önemli.
Değil ben.
Bir ya, bir ya. Abla atıyor. Atıyor.
Atma sakın. Hayır Emir. Al onları.
Abi bekle. Alacağım.
Arkadaşlar mangalda taş olur mu?
Olmaz ama ben bir şey yapacağım.
Oh. Arkadaşlar elim yanıyor sanki ya.
At.
At.
Ya odunun üstündeki ateşe at. Çünkü odunu arayacağız. Şu koca odun.
Arkadaşlar.
Dur. Abla koca odunu bir ateşe koy, arayacağız. Bak. Şunu eritsek. Abla şunu eritir misin? Şimdi ne yapacağım arkadaşlar da görecek. Sen de. Üç, bir. Şimdi arkadaşlar oradan bir armalıyım.
Ben bunu atıyorum içine. İçine attım.
Abla şunu bir arayayım.
Hayır hayır hayır. Hayır koy oraya. Bir de ateşin içine düşüyormuş ya.
<laughs>
Emir çabuk samanlık çabuk.
Bekle geliyor. Babaanne hayatı bunlarla kurtardı.
Uf.
Abla bunları üstüne atmıyor.
Bırak benim o benim.
Benim? Ha evet.
Seninki yandı ya. Emir.
Oradan bir tane çekeyim mi?
Hayır. Emir hayır o zaman. Hayır. Emir hayır. Hayır Emir. Bana bir tane daha getir. Hayırdan anlamıyor. Daha yok tamam mı?
Yok dört tane. Babaanne dört tane bizim, dört tane senin.
Ne?
Bu. Hayır seninki be.
Hayır ben. Hayır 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 hayır. Babam bana almış onları. Hayır.
Hayır.
Hayır o kadar harcama. Hayır.
Emir çabuk samanlık.
Sen getir. Hep her şey benden mi?
Sen beni ayağa kaldırmayacaktın hani.
Makarna yok var mı? Abla.
Ha.
Ben abla aslında o kadar az da merak etmiyordum. Bu, bunun kutunun hepsinde merak ediyordum.
Ama hepsini harcayamaz.
Aa kömür. Kömürsüz ateş mi?
Tamam, ateşi yakar. Abla hadi koş kozalak toplayalım.
Sen koş. Çünkü ben bunun başında olmak zorundayım.
Ben durarım.
Ben durarım.
Üç, iki, bir ateşe atacağım.
Hayır. Emir! Ne yapıyorsun?
Arayayım arayayım dur. Biraz daha ileride yap. Ateşin yarısı yandı.
Aman. Arkadaşlar. Yapma Emir, tamam. Kalsın orada.
Biraz daha yan.
Emir hayır. Hayır Emir.
Ateş de bir yerde yazacağım.
Ver şunu bana.
Ya ben, ben aldım.
Arkadaşlar. Emir ver şunu. Bunu da ben yapıyorum. Ver.
Oradan kim aldı?
Ben.
Ben. Yalan konuş.
Arkadaşlar.
Taşı çıkardım.
Hop ben çıkardım.
Abla dur, beraber iş yerine.
Hayır.
Sıcak. Şimdi bu hızlıca kırılır.
Arkadaşlar.
Usta, abla bu şimdi hızlıca kırılır bak. İzle. Sağlamlaşır.
Yapma.
Çekti. Karton kalmadı. Ama duvar.
Kat, tak, katma.
Niye?
Sadece zaman lazım. Zaman getir.
Karton da. Niye her şeyi benden istiyorsun? Bir şartla. Şartım ne söyleyeyim mi?
Söyle.
O taşların olduğu yerde yürüyeceğiz. Dur, o odunu bir ver.
Hayır alma.
Niye?
Emir burada bir şey yapmaya çalışıyorum kare.
Al.
Emir neden kırdın? Neden kırdın?
Hmm. Şuraya vurdum kırıldı.
Vurma o zaman.
Bak bunu da vuracağım kurak.
Ver şunu bana.
Havai fişek sesi yapacağım.
İki.
Arkadaşlar gözlerim. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Sağda solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.